Boğa burcu bu hafta özellikle iş anlamında çok şanslı olacaksın. Parasal anlamda, iş anlamında, yeni anlaşmalar anlamında çok güzel bir hafta seni bekliyor. Bu hafta yoğun olarak kısmetin, bereketin arttığı bir hafta içerisindesin. Yani durdum durdum turnayı gözümden vurdum diyeceğin hafta içerisindesin. Geçtiğimiz hafta özellikle e, zam almak isteyen, kariyer değiştirmek isteyen, parayla ilgili bütün sorunları halletmek isteyen boğalara söylediğimiz gibi bu hafta o şans hala devam ediyor ve katlanarak devam ediyor. Hem seyahat, hem para, hem yolculuk, hem çok fazla zaman harcayacağın ama keyifli zamanlar geçireceğin bir çalışma dönemi içerisine girdin. Para geliyor, parayla yatırım yapacaksın, yakınlarına, yakın akrabalarına özellikle yardımlarda bulunacaksın. Başkalarının sorunlarını bile çözeceğin bir hafta içerisindesin sevgili boğa. Aşk anlamında en şanslı olduğun cuma, cumartesi, pazar. Varsa bir partnerine güzel zaman geçir, yoksa da hayatına girecek kişiye hazırlıkta bulun diyoruz sevgili boğa.